Konuya. Maç bittikten sonra sosyal medyada insanların, taraftarların yazdıkları, çizdikleri şeyler olduğunu biliyoruz. Ve özellikle belirtmek istediğim, As Başkanım Sayın Serhan Çetinsaya benim yöneticimdir, genç bir yöneticimdir ve bir Beşiktaş sevdalısıdır. Ve yapmış olduğu tweet'teki açıklama keşke olmasaydı diyeceğimiz bir açıklamadır. Biz bunları söylemekten hiçbir zaman için imtina etmeyiz. Ancak ve ancak daha bizler, yöneticilerimiz, başkanları, ailesi hiçbir şeye müdahale etme şansı bulamadan bir linç kültürüyle anında düğmeye basılarak benim as başkanıma, bu Beşiktaş'ın değerli çocuğuna yapılan hakaretler, tehditler, ailesine ve çocuklarına yapılan bu tehditler hiçbir şekilde kabul edilemez. Öncelikle her ikisini birbirinden ayırmayı beceremezsek bu işlerin içerisinden çıkamayız. Birisinin yaptığı eğer şayet yanlış ise bunun karşılığı olarak hakaret, tehdit ve şantajla yürüyorsanız ve bunları özellikle sizler başkalarına yaptırıyorsanız, bunları biz yapmadık başkaları yaptı diye bize başka türlü mesaj vermeye çalışıyorsanız bizler bunları kabul etmeyiz ve bizi bu şekilde kimse de kandıramaz. Benim şahsıma da bu biliyorsunuz Hatay ve Antep takımlarının ligden çekilmesiyle ilgili o deprem döneminde yapılmış olan bir linç kültürü vardı, linç vardı. Bunları başlatan da Galatasaray'ın troll hesaplarıydı, bolt hesaplarıydı. Bugün Serhan Çetinsaya'ya da yapılan yine aynı troll hesaplar, aynı bolt hesaplardan yapılmıştır. Ve bunları kullanan yöneticiler şunu bilmeliler ki yarın bir gün bu satın almış oldukları troll hesapların bir başkaları tarafından da satın alınarak kendi adına kullanılmasına sebebiyet vermekten kendilerini kurtaramayacaklar.